Selam.
Selam.
Ben-
Ben düştüm selam diyen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bankadan kaçıyoruz.
Hayır dans ede de diyeceğim.
Hadi bakalım ne yapacakmışız?
Dans edebileceğiz baba.
Tamam.
Hmm. Babamı bekleyelim de.
Hmm.
Baba çöpün oradan çıkacak sanırım.
Baba tekrar çıktım ha. Hadi dans edelim arkadaş.
Babamı bekle ama.
Hadi gelin benim oraya. Gel baba.
Baba çöp
Hadi geldim. Başlayalım.
dans ede de yapalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar diyeceğiz. Hadi Simen yanında dur.
Hı.
Baba burada yanımda. Ama arkana dönme.
Ben sizi gösteriyorum bak.
Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle,
Merhaba, merhaba, merhaba.
Dans etmeyelim.
bugün sizlerle bankadan kaçıyoruz.
Hadi kaçalım.
Hepinizi bankadan kaçıyoruz.
Hadi zıplayın.
Ama dans ede de diyecektik Alparslan.
Ne W? Ne W'su? Biz şuradan kaçacağız diye mi W diyor?
Dıblı blı blı yapıyor.
Öf.
Ay, lan nasıl bir şeymiş bu?
Hop geçtim.
Ha? Ana incecik demirin üstünde mi yürüyoruz?
Ee,
Alparslan ama sen dans etmedin.
ettim. Böyle yaptım işte.
Hı?
Böyle yaptım.
Tamam.
Öyle dans ettim işte.
Hadi inin.
Ama buraya niye merdivenler koymuşsun?
Düğmelere basın. Ölersiniz.
Hmm.
Ölürseniz tekrar
Ah.
Ana arabalar geliyor.
başlarsınız. Ölürseniz tekrar başlarsınız artık.
E ben geçtim.
Arabalara dikkat edin.
Arabaya dikkat edin. Ben geçtim.
Selamun aleyküm.
Sağıma bak, soluma bak. Aa!
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar.
Çok hızlı geliyor bu arabalar yahu.
Arkadaşlar.
Siz içeri mi girdiniz?
Giymedik daha seni bekliyor. Kapı ben gidince açılıyor.
Ne?
Babasında burada hile yaparak geçebiliriz.
Hı.
Öyle nani nani.
Hadi gelin.
Lazım ne yapıyordunuz burada ya?
Ben oradan zıpladım. Baba ne dedi amına?
Hı. Hı.
Burada burada burada.
Ops.
Hop. Yeah, ben kazandım.
Geçmiş. Ben burada geçemiyordum aslında çınar varken. Öldüm ya.
Allah Allah.
Uyt.
Oo ben neye çıktım böyle?
Aa!
Bizi bekle Alpi.
Bekliyorum tabii ki de.
Beni en başa gö götürdü.
Düğmeye basmadığın için en başa geldin Simiş.
Hı.
Hop.
Düğmelere basmam lazım.
Beni
Geç.
Simay
bekleyin beni.
Bek, hadi bekliyoruz.
bekliyor.
Geç kal.
Selamünaleyküm.
Koş koş koş.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ana.
Kardeşler beni bekle.
Hı?
Düğmeye bastın mı Simoş? Sanki gene basmadın.
Bastım. Bastım.
Düştüm.
Yeşil düğmeye basmıyorsun.
Hangi düğme?
Ben gör, burada bak düğme var.
Şuradaki.
Bastım diyorsun bir de bana. Kızım önüm şurada düğme var yerde. Ama sen basam öncekine basmadığın için olmadı.
Öldüm.
Sen gene baştan başlayacaksın. Hadi gittim baştan başlayacağım. Ya bankanın içinde düğme vardı. Sen basmayı unutuyorsun.
Beni bekleyin ama beni bekleyin.
Oo iki saat senin bekleyeceğiz biz.
Ya!
Hadi çabuk. Video çekiyoruz. Arkadaşım. Nasıl bir şey?
Ya.
Ah! Konuşmasana.
Oradaki düğmeye bastın mı?
Bastım.
Geliyor şimdi bak. Bak bak kız. Bak hop. Şimdi nasıl ölecek bak hop. Hop. Ölmedi. Ha- Hadi ucuz.
Buradaki düğmeye bas.
Ha?
Hop.
Hı,
Ben de bastım.
Hop.
hı, hop, hop.
Bak. Alfi beni ittirdi.
Beni ben düştüm ya.
Gitti. İşte bir tuşu var bende.
Bak ben buradan başladım.
Oh ölüm.
Hop. Hı.
Valla. Simay da beni öldürdü.
Hop.
Aa!
Hop.
Bir
Çok zormuş burası.
Ama ağlaman duyulur videoda Sima.
Evet Simoş ağla.
şaka şaka.
Ağlama.
Şakacıktan alıyorum.
Ben burada bekliyorum sizi izliyorum.
Ben de düştüm ki.
Ben şakacıktan alıyorum.
Aa düştüm.
Bir çocuk daha var.
Ben düştüm ama.
Ya of.
Onunla oynamıyoruz ki biz o çocukla. Gene de arkadaşız. Diyelim.
Ama ben de düşüp duruyorum ya. Ay öldüm ya.
Aa gene öldüm ben de öldüm.
Ölmedin.
Öldüm tekrar başlamış.
Ben de biraz burada oturayım.
Ay ya of. Çok zor bu oyun.
Evet.
Baba kafamı mı yedin?
Joy.
Evet. Zıplama zıplama zıplama.
Hadi hadi hadi.
O neye geçtim baksana.
Dü- Düğmelere basın.
Baksana.
Oğlum oradan mı gidiliyor acaba?
ya.
Şuradaki şeyden gitmeyeceğiz mi? Bak.
Ama beni beklemiyorsunuz.
Düğmeye bastın değil mi Alpi?
Bastım.
Tamam.
Ben bastım da geçemiyorum.
Ben de geleyim bak kutuların üstü.
Abike.
Ne bu kesi?
Abike balon atmış.
Ne bu kesi yani?
Abike'yi gördüm.
Aybüke de mi gelmiş?
Evet. Anca gelmiş.
Bilmiyorum adını bilmiyorum ben onu.
BB55 Abike.
Hmm. Hadi Simoş dikkatli gel. Az kaldı.
Burası da geçemiyorum.
İşte bu. Düğmeye bas. Hadi gidiyor. Çıktık. Aha nereden gideceğiz ya? Bir sürü yol var.
Gerçekten Abike o.
Hayır çıkmaz yol burası Simoş.
Beni bekleyin ya. Ben başka...
Kaybolduk biz. Aha gel Alf.
Gel.
Yok mu burada yol?
Buradan, buradan, buradan diyorum.
Aha ben bir yolu gördüm sanki dur. Burada bir şey yaptım mı bilmiyorum.
Buradan. Buradan.
Buradan buradan deyip bizi çıkmaz sokağa götürüyorsun.
İş burada işte.
Bu, bakayım burası da çıkmaz yol.
Evet.
Beni, beni niye takip etmediler? Ben buldum.
Çıktın mı sen? Tamam gel Simoş. Ortadaki yer galiba.
Orada gibi bir yer var.
Aa değilmiş.
Ee,
E nereden gideceğiz?
öyle.
Baba ben seni kaybettim.
Oh my god. Aha bu bura bizim geldiğimiz yer.
Baba ben seni kaybettim.
Gel arkandayım.
Ehende ehe.
Heh.
Ehende a.
Allah Allah nereden gideceğiz biz ya?
Ama baba beni götür.
Beni takip etmediniz.
Baba kulağını
Ay öldüm.
Olur mu?
Alır.
Aybüke'nin yanındayım ben.
Ne? Beni takip edecektiniz. Beni niye takip etmediniz?
Oğlum yolu bulamıyoruz. Sen geri gel de bir yolu göster.
Öf nasıl geleyim?
Sen
Ben yolu galiba buldum.
Bak burada.
Ben yolu buldum.
Buradayım.
Ben yolu buldum. Aa.
babacığım tamam gel.
Buradayım baba işte. Gel.
Gel Simoş arkandayım gel.
Buradayım.
Hı, gel.
Ne?
Simay buradayım.
Heh.
Hadi gel Simoş.
Gel.
Yol neredeymiş yol bakalım.
Buradan. Buradan, buradan.
Ben de para verini.
Oradan.
İşte buradan.
Ha, kolaymış ya.
Kolayca buldum.
Gel Simoş gel kolaymış.
Aa. Düğmeye basmıştım ben.
Hop ben de öldüm.
Ben de basayım.
Zar zor bulduk yahu.
Ah!
Ee ben buldum. Ben de öldüm.
Cıps.
Zıpladım öldüm. Ben zıpladım öldüm ama. Ben zıplayınca öldüm.
De, demek ki değmişim.
Yanlarda da mı var?
Hadi gelin buradan gideceğiz.
Ya ama ben öldüm.
Sen de oturayım bekleyeyim ben Sima'ya.
Biz de şurada bekleyelim sandalyede oturup.
Of.
Oh. Oturamıyoruz ki.
Otur, şöyle oturmuş gibi yapalım.
Ya of. Ben ben kendim şey yapayım ya.
Hadi gelsinmiş.
Dur.
Oturuyoruz hadi. Oturuyoruz. Seni bekliyorum.
Ya dur geleceğim.
Bekliyoruz.
Efendim sen bir şey soracağım.
Önünde duvar var dikkat et. Ha. Aferin. Hadi gel.
Ben aslında böyle oynuyorum.
Oturuyor kızım.
Tamam. Düğmelere basalım.
Ben bastım.
Aa paraya basmayacakmışız.
Evet.
Ama ben, ben zıplamıştım.
Ben de.
Oy.
Hu.
Bu, bu, bu.
Hu. Hu. Zıp geç, geçtim derken öldüm.
Allah.
Ben geçtim.
En sonunda öldüm.
Simoş bu sefer bizi beklesin. Düğmeye bas Simoş.
Heh. Bastım.
Zıpladım öldüm ama ben.
Deyince ölüyorsun babacığım.
Baba bastın mı?
Ama ben zıpladım öldüm.
Baba basmışım mı?
Zıpla...
Biz seni bekliyoruz artık.
Baba basmışım mı?
Bekliyorum.
Basmışım basmışım.
Tamam tamam geleceğim sadece öldüm. Ne bekliyorsun?
Oturabiliyorum ama.
He, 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 he. Ay. Niye beni beklemiyorsunuz?
Bekliyoruz işte buradayız.
Ana pardaları ola geldik.
Bu ne? Kağıtlar var bir sürü.
Aslında biz Çınar'la burada geçmiş.
Hadi. Çok zor burası.
Hı?
Ya zor değil kolay.
Aa. Ya beni ekledi baba. Sima beni.
İttirmemiştir o ne bir şey olmaz. Aha düğme var. Basalım.
Beni bekliyor.
Tırmanalım. Burada bir delik var onu mu atlayacağız?
Ya beni bekleyin ya.
Biz geliyoruz. Sen
Ben yukarıda bekleyeceğim bu.
yavaş yavaş gel. Biz buralarda ölüyoruz zaten sürekli.
Bu ne yaparsanı bekleyeceğim.
Ha öldük.
Baba yapayım mı sana?
Hayır hayır.
Alparslan seni görüyorum.
Ay.
Ay.
Ya ben de öldüm.
Ama ben düğmeye basmamıştım ki orada.
Ben oyunun kazanırım.
Aa geçtim ben de.
Ben bu oyunun kazanırım.
Ben de geçtim Simay.
Ben de geçtim Simay.
Ben bu oyunun kazanırım.
Hadi bakalım. Hadi kazan bakalım. Buraya atla bakalım.
Ben
Aha.
Aa!
İptal
İptal yiyeceğiz.
Oo.
Ama ben düştüm.
Çok zor.
Ne? Zor değil. Bence kolay.
Çok çok zor. Çok çok.
Aa! Öldüm.
Bence kolay.
Sen geçmiştin.
Uit.
Ya ben. Allah.
Allah be.
Allah ben hiç kalk yapmadım.
Allah ya. Ben en kolayları ben yapabiliyorum. Bunu da yapacağım ben.
Bence videomuzu burada bitirelim.
Ama ben geçtim ki.
Bu bölüm çok zor.
Ben geçtim ama.
Iıı.
Ben dünyanın aşağısını ben dünyanın aşağısını
Allah. Ben de geçiyorum galiba.
Oo camı duvar koydum. Camı diyorum.
Aha geçiyorum az kaldı.
Baba bu geçtiysen benimkini de yap.
Ana ben de baga giydim.
Baba.
Aa.
Dur şuraya bir düğmeye basayım da. Heh. Seninkini götüreyim kızım. Al sana benimkini vereyim
Baba buradan düşersen başka yanlışlıkla.
Aa, tek ben gidemiyorum.
Bir şey olmaz. Düğmeye bastım da.
Baba böyle kullan sen de.
Tamam.
Ben öyle kullanıyorum. Güzel kullanıyorum. Giymesin.
Basayım ben de.
Ya yürüyemedim.
Orası geçtiğimiz yer.
Bu taraftan mı gideceğiz?
Ben düğmeye
Ay ya düştüm.
Aa aşağı düştüm.
Aa, düştüm baba ya. Yere düştüm geçince.
Aa ben yemyeşilim.
Bak.
Ben yemyeşilim. Ben yemyeşilim.
Olmuş olmuş. Sarı olmuş.
Sen ya. Video bitti mi?
Geldi mi? Siz oynaya durun belki.
Ben niye yemyeşilim böyle? Sen
Baba ben baba ben seni geçtim.
Mavi.
Baba ben seni geçtirdim.
Ben niye böyle?
Böyle olmak istemiyorum.
Aa!
Baba ben seni geçirdim.
Kafam yuvarlandı gerçekten daha iyi.
Bildim böyle. Merhaba.
Git al. Ama senin düğmem bir tane de basmadı. Tamam. Tamam. Geçiyorum.
Tek geçirmişim birisini. O kadar uzağa gitmişim ki. Orada mısın yetiştirdim
Artık sınav tabletini versene.
Vereyim. Gelsinler.
Al.
Hadi.
Geçirdim.
Aa, aşağı düştüm.
Düğmeye bastın mı?
Bastım.
Baba.
Hı.
Düğmeye bastın mı?
Hangi düğme?
E benim, benimkini
Yükseklik
Bastım bastım.
oynamışsın ya. Bu düğmeye.
Bastım.
Şaka yapma.
Hı.
Evet.
Aa, öldüm.
Ben de.
Şimdi aşağı mı atlayacağız?
Beni bekle.
Hadi gelin.
Ay yukarı geçememiş.
Gel. Abi ki daha öyle bekliyor bizi. Şu an ama biz geç.
Bence burada videomuzu bitirelim arkadaşlar değil mi?
Ay bitirelim önce.
Arkadaşlar babam yalan söylüyor.
Bitirelim ama oynayalım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Like ne yapacaklardı?
Hadi yürü, görüşürüz. Like at.
Bugünlük bu kadar. Hadi bay bay. Abi, videomuza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Videomuza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.